Merhaba hanımlar, ben Özlem Topal. Bugün sizlere bu şekerlemeli lollipoplu fiyonk tokamızın yapımını anlatmaya çalışacağım. Gerçekten çok hoş, yaza damgasını vurabilecek bir model. Çok severek yaptım. Çocuklarım da bayıldı. Dilerseniz bunun yapım aşamasına, malzemelerine geçelim. Şimdi ben bunda 4 santimlik grogen kurdale kullandım. Şöyle ölçüsünü vereceğim. Eni 4 santim. Boyu 32 santim. Şöyle göstereyim. Bunu da yeşil kullanacağım. Su yeşili. Üstte beyaz var. Diğeri de yine şöyle ölçüsünü vereceğim. 4 santim. Boyu 12,5 santim. 2 tane beyaz. 4 santim. 11 santim. Kurdalelerimiz bu kadar. Tokamızın eni 5,5, boyu 5,5 santim pardon. Şöyle pasta süsüne ihtiyacımız var. Şu şekilde lollipop. Bir de etrafını sarmak için 1 santim eninde kurdaleye ihtiyacımız var hanımlar. Yakarak birleştirelim. Bu şekilde üst üste katıyoruz. Şuradan telimi almaya başlayacağım.
İpimizi çektik. Hafif volanlı bir şekilde kesiyoruz. Alt kısmı bu şekilde hazırladık. Şimdi diğer tarafında kamera arkası yapıp dönüyorum. Evet, alt kısmı kuşağı hazır oldu hanımlar. Yapımı bu kadardı. Şimdi asıl olan üst kısmını yapmaya geldi. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken hanımlar, şuradaki şöyle yan koyacağım.
11,5 santim. Bakın şu şekilde 11,5 santim. Bu taraftan, sağ taraftan iğnemizi batıyoruz. 12,5 santim. Diğer taraftan iğnemizi takıyoruz. Karşılıklı bir şekilde bakması gerekiyor. Şöyle koyacağım. Bakın. Biri bu tarafta, bir iğnemiz sol tarafta, sarı olan sağ tarafta. Burası 11,5 santim, burası 12,5 santim. Şimdi bunu bu şekilde katlıyorum bakın. Tokamı alacağım. İki iğnenin karşılıklı bakması gerekiyor. Şöyle getirdik. Burayı katlıyorum. Buradakini bu şekilde katladım. Bakın. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor hanımlar. Aslında bir zorluğu yok. Sadece yönü kafa karıştırabiliyor. Şimdi buradakini alıyorum. Bu ucuna getirdim. Buradakini de üst taraftan bu ucuna getirdim. Hepsi bu kadar. Şöyle yapacağım. Şimdi onu sağ taraftan yapmıştık. Şimdi buradaki iğnelerimiz bakın birbirine bakacak. Bunu da sol taraftan yapıyoruz. Aynı şekilde iğnenin olduğu yerden katladım. Burayı şöyle arkaya katlayacağım. Buradakini alıyorum. Alta getirdim. Buradakini üste getirdim.
Bu şekilde karşılıklı bakması gerekiyor hanımlar. Sadece dikkat etmemiz gereken nokta bu iğnelerin yönünü şaşırmamamız gerekiyor. Yoksa hiçbir zorluğu yok hanımlar. Şunu da şöyle takacağım. Teyillemesine geçebiliriz.
Evet, telimizi yaptık. Şimdi şuraya pasta süsümüzden yapıştıracağım. Sardıktan sonra yapayım. Orayı daha sonra yapacağım hanımlar, takılma yapmasın diye tokaya. Şimdi bunu arkasına yapıştıracağım. Şöyle silikonumu bol sıkayım. Bunu güzelce bastırıyorum. Şimdi sıra tokamıza geldi. <clears throat> Elimde saten kurdele vardı. Gözükmeyeceği için önemli değil. O yüzden elimdekini kullanacağım. Şöyle hemen güzelce bastırıyoruz burayı. Etrafında iki tur. Bu arada bazıları dökülüyor. Fazla geldi galiba. Şöyle birinci turumuzu attık. Tekrardan bir dönüş yapacağım.
Objemizi de yapıştırdığımızda tokamızı tamamlıyoruz hanımlar. Evet. Tokamızın yapımı bu şekildeydi. İnşallah güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmazsanız sevinirim hanımlar. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.